Bu dersimizde de anlık hızdan bahsedeceğiz. Anlık hız yine fizik dersinde de duyduğumuz bir kavram arkadaşlar. Şöyle bir soru yönelteyim size. Anlık hızı fizik dersinde nasıl buluyorsunuz? Evet, bunun cevabı aslında belli arkadaşlar. Eğer hatırlıyorsanız şu olacaktır. Hocam anlık hızı biz eğimden buluyorduk. Burada da aynısı olacak arkadaşlar. Peki anlık hız ne? Anlık hız belirli bir andaki, belirli bir saniyedeki o tepkimedeki maddenin hızını ifade edecek. Önceki dersimizde ortalama hızdan bahsetmiştik. Yani belirli bir zaman aralığındaki miktar değişimini konuşmuştuk. Şimdi öyle yapmayacağız. Tam o andaki, tam bir noktadaki, tam belli bir saniyedeki hızdan bahsedeceğiz. Evet, bizim bir tepkimemiz var yine. x iki artı y iki, iki x y şeklinde. Bu tepkimedeki maddelerden herhangi birinin, örneğin x ikinin derişiminin zamanla değişim grafiğini çizmişiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu grafikten yola çıkarak anlık hızı bulacağız. Az önce de belirtmiştim. Anlık hız eğimden bulunur. Yani tanjant alfadan bulunur. Tabii biz buna karşı bölü komşu diyoruz hatırlarsanız. Şimdi ben grafiğimde belli bir saniye belirlemişim. onuncu saniye ve bu onuncu saniyedeki anlık hızı bulmak istiyorum. Merak etmeyin, eğer sizden belirli bir saniyedeki anlık hız istenirse o noktadaki grafikteki teğet bize verilmek zorundadır arkadaşlar. Yani bize böyle bir teğet anı verilecek. Peki bu teğet anından yola çıkarak bize sayısal değerler de verecek. Mesela burası, atalım kafadan bir şeyler, iki çarpı on üzeri eksi dört mol bölü saniye. Burası da ellinci saniye olmuş olsun. O zaman ben anlık hızı bulurken kimin buluyorum şu an? x iki için anlık hız buluyorum. Karşı bölü komşu yapacağız demiştik. Karşı yani tanjant alfa. Karşımız kaç? iki çarpı on üzeri eksi dört bölü komşu elli saniye ve buradan cevabımızı bulmuş olacağız. Bulduğumuz anlık hız x ikinin anlık hızıdır. y iki ile x ikinin katsayıları eşit olduğu için y ikinin anlık hızı da bu değere eşit çıkacak. Ama x y'nin katsayısı iki olduğu için buradaki bulduğumuz sonucun iki katı olacak. Peki aklımıza şöyle bir soru işareti geldi mi? Hocam biz onuncu saniyedeki anlık hızı bulduk. Ama onuncu saniyedeki anlık hızı bulurken buradaki işlem kısmımızda on sayısını hiç kullanmadık. Kullanmadık mı? Evet, kullanmamış gibi görünsek de aslında dolaylı yönden kullanmış oluyoruz. Çünkü onuncu saniyedeki teğeti aldığım için bu sayıları buldum. Eğer başka bir saniyenin teğetini alsaydım iki çarpı on üzeri eksi dört ve elli saniye sayılarını bulmayacaktım. Dolayısıyla sonucumuz da farklı çıkacaktı. Yani zaten onuncu saniyenin teğetini aldığım için bu sayılarla işlem yaptığımdan onuncu saniyeyi kullanmış oluyorum. Peki Bunu anladık. Bir de sorularda şöyle bir kavram duyabiliriz. Doğru mudur, yanlış mıdır? Bunu tartışalım. Bir taraftan da yazayım. Bir tepkime, yukarıdaki tepkime için konuşalım. Başladığında son duruma göre daha hızlıdır İfadesi doğru mu? Doğru. Peki neden? Arkadaşlar nedeni şu. Siz az önceki grafiğinizde teğet alırken ilk anların teğetiyle son anların teğetini aldığınızda eğimler farklı çıkacaktır. Yani başlangıçtaki tepkimenin ilk başlarındaki karşı bölü komşumuz büyükken son durumlara doğru karşı bölü komşumuz ne olacaktır arkadaşlar? Yani bu oran küçülecektir. O yüzden bir tepkime başladığında daha hızlı, tepkimenin sonuna doğru hız düşecektir. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Başlangıçta ortamda çok molekül var ve bu çok molekülün çarpışma ihtimalleri yüksek olduğu için tepkime hızlı olur. Tepkimenin sonuna doğru molekül sayısı azaldıkça çarpışma sayısı azalır, hız da azalır şeklinde düşünebilirsiniz. Peki bir de şuna bakalım. Mesela bize soruda şöyle bir şey sordular. Zamanla x ikinin harcanma hızı azalırken X y'nin, üründeki maddenin oluşma hızı artar derse bu ifade doğru mudur? Tekrar söylüyorum. x ikinin harcanma hızı azalırken X y'nin oluşma hızı artar ifadesi doğru mudur? Yanlıştır arkadaşlar. X y'nin yani üründeki maddenin oluşma hızı da azalır. Çünkü x ikinin ve y ikinin harcanması hızı ne kadar yüksek hızda olursa X Y de o kadar hızlı oluşur. Yani X y'nin oluşma hızı x iki ve y ikiye bağlıdır. Onlar ne kadar hızlı harcanırsa X Y de o kadar hızlı oluşur. x iki ve y ikinin harcanma hızı azaldıkça üründeki maddenin oluşma hızı da azalır. O yüzden doğru ifademiz şu şekilde olacak. Zamanla x iki ve y ikinin harcanma hızı azalırken X y'nin de oluşma hızı azalır diyeceğiz.